Mister Cep Medya'dan herkese merhaba. Yeni çıkan teknolojik ürünleri incelediğimiz kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Xiaomi markasının en uygun fiyatlı robot süpürgelerinden biri olan Mi Vacuum Mop Essential robot süpürge ve paspas ürününü inceleyeceğiz. Bu robot süpürge alışveriş platformlarında en çok favorilenen ve en yüksek puanı alan robot süpürgelerden bir tanesi. Bu videomuzda bu robot süpürgenin kutusunu açıp teknik özelliklerine bakacağız ve çalıştırıp performansını değerlendireceğiz. Önce kutumuzu açalım, sonra övüldüğü kadar fiyat performans ürünü mü ona bakalım. Robot süpürge böyle bir kutu içerisinde geliyor. Ben kutuyu açarken sizler de videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu robot süpürge belirli bir süre ve sınırlı stokla mister cep nokta com'da kampanyalı fiyatıyla satışta. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak güncel fiyat bilgisine bakabilirsiniz. İnceleme kanalımızda daha önce de farklı marka ve modellerde robot süpürgeler inceledik. Sağ üstteki bağlantıya tıklayarak ya da bitiş ekranından o videolara da ulaşabilirsiniz. Kutunun içerisinden robot süpürge, kullanım kılavuzu, adaptör, şarj ünitesi, paspas ve su haznesi, bıçaklı temizleme fırçası çıkıyor. Bu fırça önemli bir aparat. Vakum yerinde bulunan fırçaya takılan tüyleri ve kılları buradaki bıçak ile temizliyoruz. Kutumuzu açtıktan sonra robot süpürgemizi incelemeye geçelim. Robotun tasarımı bu şekilde. Robotun üst kısmını açtığımız zaman toz ve su haznesi bizi karşılıyor. Toz haznesi sıfır nokta kırk iki litre kapasiteye sahip. Su haznesinin kapasitesi ise iki yüz milim. Bazı robot süpürgelerde toz ve su haznesi ayrı ayrı bulunuyor ve silerken toz haznesini, süpürürken ise su haznesini çıkartmak zorunda kalıyorsunuz. Bu robot süpürgede ikisini birleştirmeleri gayet iyi olmuş ve kullanım kolaylığı sağlıyor. Toz haznesinin içini buradaki düğmeye basarak boşaltıyoruz. Toz haznesinde HEPA filtre bulunuyor. Bu filtreyi de kullanım sıklığınıza göre çok toz kaplamadan temizlemenizde fayda var.
Burada da iki tane küçük led ışık bulunuyor. Wi-Fi'ye bağlanıp bağlanmadığını buradaki ışıktan kontrol edebilirsiniz. Robot süpürgenin üst kısmında eve dönüş ve açma kapama tuşları bulunuyor. Süpürgenin mopu ise bu şekilde sürükleyerek takıp çıkartıyorsunuz ve yıkanabiliyor. Bu şekilde de takarak kullanıma hazır hale getiriyoruz. Paspas suyu burada bulunan üç noktadan alıyor. Paspasın bu kısmında mandallar var. Bu mandallardan tutup ittirdiğiniz zaman paspas takılıyor. Çıkarması da aynı şekilde mandallara basıp çekiyorsunuz. Robot süpürgenin altında dört tane yükseklik sensörü var. Robot süpürgenin düşmesini engelliyor. Teknik özellikleri bu şekilde. Robot süpürgeyi şarja takacağım ve nasıl çalıştığına beraber bakalım. Uygulama üzerinden kullanabilmeniz için Mi Home uygulamasını telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Uygulamayı açıp cihaz ekleme bölümünden Wi-Fi yardımıyla cihazınızı ekleyebiliyorsunuz. Robot süpürgeyi şarja taktığınız zaman şarj istasyonunun etrafında yarım metre kadar boşluk olması gerekiyor. Bunun sebebi robot süpürgenin üniteyi daha rahat bulması. Robot süpürgeyi çalıştırıp performansına bakalım. Süpürürken tozu dağıtıp dağıtmadığına bakmak için masanın üzerine biraz süt tozu döktüm. Bu süt tozunu robot süpürgemize temizleteceğim. Bakalım bu tozları nasıl içine çekiyor. Halıda ve ıslak zeminde kullanılabilen bir robot süpürge. Süpürme yaptığı gibi paspas yapma özelliği de bulunuyor. Süpürgenin emiş gücü iki bin iki yüz pascal, iki bin beş yüz miliamper pil kapasitesine sahip. Full şarj ile yaklaşık yüz on dakika çalışabiliyor. Şarj olma süresi ise dört saat. yetmiş iki desibel ses seviyesi bulunuyor. dört adet çalışma modu mevcut. Ön tarafında sert çarpmaları engellemesi için sensörleri bulunuyor. Jiroskop haritalama ile evi süpürüp siliyor. Sağa sola çarparak rastgele değil belirli bir plan dahilinde evinizin her yerini temizleyebiliyor. Robot süpürgenin genel özellikleri bu şekilde. Haritalama yapan robot süpürgeler genelde yüksek fiyatlı oluyor. Xiaomi'nin bu modeli uygun fiyatla sahip olabileceğiniz nadir ürünlerden biri. Uygun fiyatlı olmasına rağmen pahalı olan birçok modelden daha fazla özellik sunuyor. Gördüğünüz gibi çok fazla etrafa dağıtmadan süt tozunu içerisine çekti. Performansını ben başarılı buldum. Siz bu robot süpürgeyi nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.